Bey Mahallesi güzelleşiyor ve muhtar çalışmalardan çok memnun. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi KUDEB Koruma Uygulama ve Denetim Büroları restorasyon çalışmalarını Bey Mahallesi'nde sürdürüyor. Sokak sağlıklaştırma kapsamında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarihi eserleri korumak adına Bey Mahallesi'ni güzelleştiriyor. Çalışmalardan memnun kaldığını söyleyen Bey Mahallesi Mahalle Muhtarı Şahin Keskinsoy şunları söyledi.
Bey Mahallesi'nde başlattıkları restorasyon çalışmalarından dolayı başta Fatma Hanım olmak üzere KUDEB Başkanı Sezer, Müdürü Nuri Bey'le çok çok teşekkür ediyorum. Mahallemde yoğun bir çalışmaları var. Mahallemde bayağı gelişmeler oldu. Eski yıkık harabe yerler düzelmeye başladı. Bu meyanda da turistlerin gelip gezmesi için kolaylıklar sağlandı. Bazı şeyler getirdiler ve getirmektedirler. Mahallemde bir şeyim yoktu, muhtarlığım falan yoktu. Bunların da yapımına başladılar, şeyini verdiler, bize sözünü verdiler ve projesi çizildi. İhaleye konuyor herhalde, ihale safhasında. İhaleden sonra da hızlı bir şekilde yapacaklarını söz verdiler. Bundan dolayı da bunlara teşekkür ediyorum. Bu ben siyasetçi olarak değil de bir muhtar olarak konuşuyorum. Bir muhtar mahallesi için siyasete karışmaz muhtar. Çünkü mahallenin gereken işlemlerini, ya mahallenin ihtiyaçlarını, halka nasıl kolay yetişebileceklerini, mahallede neler yapılacaklarını, belediyenin görmediği şeyleri muhtar bunları göstermek mecburiyetindedir ve bildirir. Biz de bunun için çalışıyoruz. Mahallemiz için çalışıyoruz. En çok da mahalleme önem verdim ben 4 dönemden beri Atatürk'ün, Gazi'nin mahallemde kayıtlı olmasından dolayı da büyük bir şeref duyuyorum. Burası altı otopark, üstü vatandaşların oturup rahat edeceği bir park yapılacak. Yanında büfesiyle beraber muhtarlığı bu şekilde bir yapım yapılacak. Projelerinde bu var. Bu ihaleye konacak. Yani şu burada yıkıldı biliyorsunuz, burada evler vardı. Bunların hepsi istimlaka girdi. Bunlar anlaşıldı. Vatandaşlarından satın alındı belediye tarafından. Şimdi yapımı için ihale bekliyorlar. İhaleye verip projesi hazır. İhale yapıldıktan sonra da işleme başlayacaklar.